Efendim görüyorsunuz değil mi? Şimdi durum kilit. Liyakat önemli bir şey. Böyle siyasi telaşla, panikle bu işlerin yürütülemeyeceğini hep söylüyoruz. Liyakat önemli bir şey. Olmadığında kendine zarar. Sicil amirlerinden bir şey gelmesi lazım. Bilgi, değerlendirme gelmesi lazım ama sicil amirini <laughs> bu, bu süreci beklemeden e, görevden almışsın. E şimdi kim yapacak bu işi? Eğer bir bypass söz konusu olursa bunun siyasi bir süreç olduğu, siyasi bir kanaat nedeniyle, baskı nedeniyle olduğu ortaya çıkacak. Ki zaten beklenmediğinden de, yani bu bürokrasinin kendine göre bir tabiatı var. Bu da beklenmediğine göre zaten bir siyasi baskı var demek. Ve şimdi durum kilit. Bakalım ne olacak, hayırlısı. Aa, bu arada burada disiplinle ilgili böyle efendim bir telaş varken, disiplin açıklamaları yapılırken şimdi disiplini göreceksiniz. Takkeli generale kimse dokunmamış. Ne disiplin ama.
Takkeli general, cübbeli amiral, bunlar disiplinsizlik değil ama biz bu ülkenin değerlerine bağlıyız, canımızı feda etmeye hazırız diyen gençler, genç teğmenler disiplinsiz oluyor.
Atatürk'e laik demokratik cumhuriyeti üniter yapıya bağlılık yemin eden teğmenlerin disiplinsizlik suçlamasıyla ordudan ihraçları istenirken bir Tuğgeneral'in menzil tarikatı üyeleriyle üzerinde üniforması kafasında takke tarikat toplantısında görüntüleri çıktı ortaya.
Orduyu nasıl FETÖ'ye teslim ettilerse bugün de başka tarikatlara peşkeş çektiklerini açıkça biliyoruz.
Darbe girişimi sonrası FETÖ'cü askerler ordu içinden temizlendi açıklamaları yapılırken bu kez farklı tarikat ve cemaat yapılanmaları gündemde. Kafasında sarık, üzerinde amiral üniformasıyla bir tarikat evinde fotoğrafları ortaya çıkan Mehmet Sarı hakkında hiçbir işlem yapılmadan emekliye sevk edilmişti. Bu kez bir Tuğgeneral'in tarikat evinde fotoğrafları ortaya çıktı.
Milli Savunma Komisyon Başkanı Sayın Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı iken ve Milli Savunma Bakanı iken yapılanlarla ilgili bu ülkeye hesap vermedi.
Tuğgeneral A K Eğitim Doktrin Komutanlığı'nda görev yapıyordu. iki bin on altı yılında Hulusi Akar'ın Genelkurmay Başkanlığı döneminde generalliğe terfi etti. üç yıl görev süresi dolduktan sonra dört yıl daha uzatma aldı. Tuğgeneral'in Erzincan'da Tugay Komutanlığı'nda menzil tarikatı üyeleriyle çektirdiği fotoğraf. Marine Deal News haber sitesi yayınladı fotoğrafları. Tuğgeneral bir tarikat evinde sohbette. Üzerinde yine üniforması, kafasında takke.
Hem bu takkelilerin hem de kafasının içerisinde takke olduğu için general yapılanların menzil başta olmak üzere birçok tarikata mensup olduklarını da biliyoruz.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları tarikat üyesi olduğu iddia edilen Tuğgeneral'in tarikat üyeleriyle fotoğraflarının iki bin yirmi iki yılına ait olduğunu söylüyor.
Bugün gündeme gelmesinin nedeni teğmenlerle ilgili süreç diyor. Muhalefet ise iki bin yirmi iki yılında Tuğgeneral'in tarikat mensubu olduğu bilindiği halde neden işlem yapılmadığını soruyor. Takkeli General iki bin yirmi üç yılında emekliye sevk edildi. Tıpkı Sarıklı Amiral gibi hakkında hiçbir işlem yapılmadan.